25 Ağustos Dünya Ne Günü? Takvim yapraklarının bu özel günü hem barış ve uzlaşmayı simgeliyor, hem de tarihe iz bırakan olaylara sahne oluyor. Siz de bugünün anlamını öğrenmeye hazır mısınız? O halde gelin birlikte keşfedelim. 25 Ağustos Dünya Öpüşme ve Makyaj Yapma Günü. İnsanlara affetmeyi, barışmayı ve yeniden bağ kurmayı hatırlatıyor. Bugün aynı zamanda tarihe damga vurmuş önemli olaylara da sahne oldu. 1825, Uruguay bağımsızlığını ilan etti. 1944, Paris Nazi işgalinden kurtarıldı. 1989, Voyager 2, Neptün'e en yakın geçişini yaptı. 25 Ağustos'ta doğanlar Başak Burcu'dur. Detaycı, çalışkan ve analitik yapılarıyla öne çıkarlar. 25 Ağustos Dünya Ne Günü? Bugünün anlamını öğrendiyseniz daha fazla özel gün için bizi takip etmeyi unutmayın. Daha fazlası için dunyagunu.com'u ziyaret edin.